Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Yeni uyandım. Gelin önce bir yüzümüzü yıkayalım. Yeni bir günden herkese tekrardan selamlar, günaydın arkadaşlar. Bugün Malezya'ya doğru yola çıkacağım. Şimdi gidip tren istasyonundan bileti almaya çalışacağım. Tren bildiğim kadarıyla öğleden sonra saat 1 gibi kalkıyor ama ben sabah kalktım çünkü bileti erkenden almak istedim. Öğleden sonra gidersem belki bilet bulamam diye sabahtan uyandım. Saat şu an 7 civarlarında. Birazdan tren istasyonuna gidip bilet alacağız. Sonra tekrardan buraya gelip eşyalarımı toparlayacağım ve Malezya'nın sınırı olan bir şehre gideceğim. Oradan da Malezya'ya gitmeye çalışacağım. O zaman isterseniz hadi gidelim, biletimizi alalım. Şimdi yola çıktık. Tren istasyonuna doğru gidiyorum. Bilet almam gerekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, burada çok az bir param kaldı. Hatta çok çok az bir param kaldı. O yüzden çok fazla harcama yapamıyorum. Malezya'ya geçmem gerekiyor. Onun için de biraz param vardı. Onu da bilet parası olarak ayırdım. Malezya'ya gideceğiz. Malezya'da inşallah iş bulurum diye düşünüyorum. Yani ekstra bir iş de olabilir ya da bileklik işi de olabilir. En azından bir şeyler çalışabilirsem para kazanabilirim. Yoksa daha önce de söylediğim gibi burada zor günler beni bekliyor olacak. O yüzden bir an önce iş bulmam lazım ve çalışmam lazım. Şimdi tren istasyonuna gideceğiz. Biletin fiyatı 800 baht civarlarında bir para.
Şimdi hadi tren istasyonuna gidelim. Biletimizi alalım. Sonra tekrardan hostele dönüp eşyalarımı toparlayacağım. Sonra da Malezya'ya doğru yola çıkacağız. Dünden beri bir şey yemedim. O yüzden çok acıktım ve çok halsiz durumdayım. Şimdi bu fresh meyve suyu satan insanların yanına geldim. Buradan bir tane meyve suyu alacağım. Eğer tek çeşit alırsanız 20 baht, yanlış görmediysem. Bir soralım, eğer 20 bahtsa bir tane meyve suyu alacağım çünkü enerjim çok düştü. En azından açlığımı da yatıştırmış olurum ve ucuz yollu belki öğleden sonraya kadar ya da akşama kadar idare edebilirim. Böyle bir yere geldim. Kahve ve meyve suyu var. Hello. I want to drink some juice. Which juice you have? Burada sadece mandalina varmış. Diğer meyvelerden yokmuş. O yüzden gidelim, yolumuza devam edelim. Yolda illaki bir yerde meyve suyu satan birilerini buluruz, oradan alırız. Tren istasyonuna doğru gitmeye devam ediyorum. Benim kaldığım pansiyondan tren istasyonuna yaklaşık 50 dakika yürüme mesafesi var. Gerekmediği sürece para harcamak istemiyorum. O yüzden 50 dakika yürüyeceğim. Şu an 20 dakikadır yoldayım. 50 dakika yürüdükten sonra tren istasyonuna varacağım. Oradan biletimi alıp tekrardan yürüyerek hostele döneceğim. Şu an üstümde ağırlık olmadığı için rahat bir şekilde yürüyebiliyorum. Ama Bangkok'a geldiğimde moto taksiyi kullanmıştım çünkü üzerimde ağırlık vardı. İki tane çanta vardı. O ağırlıkla yürümek de çok zor oluyor. Ama şu an üstümde ağırlık olmadığı için daha rahat bir şekilde yürüyebiliyorum. Şimdi tren istasyonuna doğru devam edelim. Biletimizi alıp geri hostele dönelim ve çantamızı alıp tekrardan yola çıkalım. Bu arada eklemek istediğim bir şey daha var. Eğer paranız varsa ve mototaksiyle tren istasyonuna gitmek isterseniz 40 baht para tutuyor. 40 bahtta 20 TL yapıyor. Normalde çok pahalı değil aslında. 20 TL'ye gidebiliyorsunuz ama bir saat yürümemiş oluyorsunuz. Ama benim param kısıtlı olduğu için yürümeyi tercih ettim. 20 baht, pardon, 40 baht olsa bile benim için önemli bir para. O yüzden yürüyerek tren istasyonuna gitmeye devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bir şey daha eklemek istiyorum. Ben Bangkok'a geldiğimde bileklik satacaktım. Ama dün yağmur hiç durmadı. Akşama kadar yağmur yağdı. Yağmurun altında da bileklik satamazdım. Bu konuda biraz şanssızım. Buraya geldim. Burada Malezya'ya giderken en azından ufak ufak bir para da olsa birazcık para biriktiririm, para toplarım diye düşündüm. Ama dün yağmur yağınca ben de burada kalmaktan da vazgeçtim çünkü az bir zamanım kaldı. Çıkış yapmam gerekiyor. Burada kalırsam daha büyük ceza yiyeceğim. O yüzden bir an önce ülke değiştirmek istiyorum. Belki Malezya'da şansım döner diye düşünüyorum. Tren istasyonuna geldim arkadaşlar. Bileti aldım. Böyle size etrafı göstereyim biraz. Şu an tren istasyonundayım. Tren buradan kalkıyor. Buradan öğleden sonra bineceğiz ve Malezya'ya doğru yolumuza devam edeceğiz. Şimdi dışarı çıkalım. Eşyalarımızı otelden alıp tekrardan buraya geleceğiz. Tren istasyonuna geldim. Trene bindim. Şimdi Malezya sınırına doğru yola çıkacağız. 19 saatlik bir yolumuz olacak. Bayağı uzun bir yol. Trene daha önce binmemiştim. Bu ilk tren yolculuğum olacak. Daha önce metroya falan binmiştim ama trene binmemiştim. Bu benim ilk tren deneyimim olacak. 19 saat buradan Malezya sınırına gideceğiz. Sınırdan da Malezya'ya geçmeye çalışacağız.
Şu an trendeyiz. Malezya'ya doğru devam ediyoruz. İnsanlar şu an yatıyor. Size burayı da biraz göstereyim. Böyle trenin içindeyim şu an. Bu insanlar perdeyi çekmiş yatıyorlar. Trenimiz böyle. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Şu an trenin içindeyiz. Malezya'ya doğru devam ediyoruz. Şu an trende olduğum için sesim fazla çıkmıyor. Oraya gittiğimizde videoyu tekrardan açarım. Bangkok'tan çıktım. Trenle Malezya sınırına geldim şu anda. Buradan da Malezya'ya geçeceğim. Malezya'nın Penang şehrine gideceğim. Oradan da tekrar tren değiştirip Kuala Lumpur'a gitmeye çalışacağım. Şimdi sınırdayım. Yaklaşık 2 saat sonra tren kalkacak. Tren de şöyle arkamda görebilirsiniz. Burada yaklaşık bir 2 saat bekledikten sonra Malezya'ya gireceğim. Oradan da Kuala Lumpur'a gitmeye çalışacağım. Herkese tekrardan merhabalar. Ben şu anda Malezya'ya geldim arkadaşlar. 36 saatlik bir tren yolculuğu sonunda Malezya'ya varmış oldum. Malezya'da dün gece saat 3'te buraya vardım. Bugün sabah yeni uyandım. Şimdi dışarı çıktım. İlk gözlemlerimi sizinle paylaşmak istedim. Bu arada buraya niçin gelmem gerekiyordu? Çünkü Tayland'da birkaç günüm kalmıştı sadece. Giriş çıkış yapmak zorundaydım. Tayland'da günlerim bitmişti. O yüzden buraya geldim. Ayrıca burada iş olanağı daha fazla diye duydum. Tayland'da çalışabilmeniz gerçekten çok zor çünkü Türk vatandaşları için çalışma izni Türk vatandaşları için çalışma izni çok pahalı. O yüzden insanlar genellikle ya Taylandlıları ya da Nepallileri tercih ediyor. Türk vatandaşlarının iş bulabilmesi Tayland'da biraz daha zor. Malezya'da daha fazla iş imkanı olduğunu duydum. O yüzden buraya geldim. Kamboçya'da iş imkanı olmadığını biliyorum. Yani olsa bile belki azdır. O yüzden buraya geldim. Malezya'ya geldim. Şimdi size açıklamak istediğim bir şey var arkadaşlar. Ben bu aralar gerçekten hani para sıkıntısı çekiyorum ama hani bu yüzden şikayet etmiyorum. Sadece hani yaşadıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Hani bazı arkadaşlarımız şöyle düşünebilir, işte hani kendini acındırıyor falan diye düşünebilir ki onlara da kızmıyorum. Hani çünkü güzel içerikler görmek istiyorlardır onlar ama o yüzden hani kötü niyetle söylediklerini düşünmüyorum. Ama ben bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü hani sizinle paylaşmasam ya ara vermem gerekecek, video çekmemem gerekecek. Çünkü hani parasızken size hani şu anda paralıyım, işte cebimde para var falan diyemem. O yüzden gerçekleri yansıtmam gerekiyor. Yani iki seçeneğim var ya size ya video çekmeyi bırakacağım. Hani para durumumu toparlayana kadar hiç video çekmeyeceğim ki size bunu yansıtmayayım. Ya da video çekip size her şeyi hani ne yaşıyorsam anlatacağım. İki seçeneğim vardı. Ben de video çekmeyi seviyorum. O yüzden hani hem olumsuzlukları hem de olumlu şeyleri size anlatmaya çalışıyorum. Yani sürekli olumlu şeyler olmuyor ama olsun, buna rağmen ben yine de mutluyum hani. Çünkü bu yolu ben seçtim. Buraya gelmeyi ben istedim. Bu yolu ben seçtim. Yolda olmayı ben seçtim. O yüzden bunun için şikayet etmiyorum. Her gün de hani güzel geçecek diye bir şey de yok. Bir gün hani para durumunuz iyi olur. Bir gün olmaz ya da bir gün modunuz düşük olur, bir gün modunuz yüksek olur. Bu nerede olduğunuzla ilgili olan bir şey değil yani. Dünyanın neresinde olursanız olun modunuz düşebilir. O yüzden benim de bazen hani ara sıra modum düştüğü zamanlar oluyor ama olsun, hani ben moralim yüksek yine de bunun için şikayet de etmiyorum. Çünkü burada olmayı ben istedim ve buradayım. Yolda olmayı seviyorum. O yüzden Mutluyum her şeye rağmen yani. Hani bazen az param da olabilir. Ekmek yerim ya da peynir ekmek yerim. Bir günde param fazla olur. Hani çalışırım ya da ekstra bir iş yaparım. Param fazla olur, gider tavuk yerim, et yerim, güzel yemekler yerim. Benim hani bu konuyla ilgili bir sıkıntım yok Allah'a şükür yani hani peynir ekmek de yesem sıkıntı değil benim için. Bu yüzden hiçbir zaman da şikayet etmiyorum. Mutluyum ve hani istediğim gibi olmasa da hani gezebiliyorum. O yüzden hani bana verebileceğiniz en güzel destek videolarımı beğenip yorum yazarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. İlla ki her yokuşun bir inişi vardır. Ben hiçbir zaman pes etmeyi sevmiyorum. O yüzden kararlıyım, azimliyim ve Allah'ın izniyle illaki bir iş bulacağım. Ya bileklik satacağım ya ekstra bir iş bulacağım, çalışacağım. Yani bu böyle sürmeyecek diye tahmin ediyorum. Neyse, lafı uzatmadan hemen size etrafı ben göstermeye çalışayım biraz. Burada ilk izlenimlerimi sizinle paylaşayım. Şu an Kuala Lumpur'un en yoğun caddelerinden birisiyim. Burayı Taksim Meydanı gibi düşünün. Burası çok kalabalık. Tam meydanın olduğu yer burası. Şimdi size burayı biraz göstereyim. Meydanın olduğu yere doğru devam ediyoruz. Burası meydan.
Pasti menceriakan hari anda. Lebih warna, lebih ceria. Yang boleh buat kita ketawa keriangan. Nikmati keceriaan. Hilangkan keresahan. Lebih warna, lebih ceria. Ruang keceriaan. Pasti menceriakan hari anda. Lebih warna, lebih ceria. Yang boleh buat kita ketawa keriangan. Nikmati keceriaan. Hilangkan keresahan. Lebih warna, lebih ceria.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Dewasa ini kita saling merayakan kejayaan yang akhirnya membinasakan. Apalah gunanya kematangan pikiran bila
Arkadaşlar bugün Malezya'ya geldik. Size ilk izlenimlerimi göstermeye çalıştım. Dün gece saat gece 3'te buraya vardım. O yüzden daha dinlenemedim. Birkaç saat uyuduktan sonra hemen dışarı çıktım. Size burayı gösterebilmek için birkaç saat yattıktan sonra hemen dışarı çıktım. Biraz elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Bugün birazcık dinlenmem gerekiyor. Birazcık dinleneceğim. Sonra yarın daha ayrıntılı bir şekilde burayı sizinle hep birlikte gezeceğiz. Bana vermiş olduğunuz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizden çok güzel, güzel yorumlar alıyorum. Bu yüzden size ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videoları beğenirseniz, yorum yazarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Buraya kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.